Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Tamam değil. Şimdi bu ne bu biliyor musunuz? Bu mazot. Bu bir litre mazot. Bu Sayın Bakanım hesap kitabı böyle ilkokullar gibi yapacağım. Bir litre mazotu almak için bir litre süt yetmiyor. Dur şimdi. İki litre yetmiyor Haydar. Üç litre yetmiyor. Dört litre süt yetmiyor. Beş litre süt yetmiyor. Aha kardeşim altı litre süt. Şimdi köylü, değerli arkadaşlar bir hesap kitap yapalım. Allah aşkına burası büyük millet meclisi. Köylü burada yani altı litre süt verecek ki bir litre mazot alsın. Ya Allah'a reva mı Allah aşkına ya? Bu bölge nasıl kalkınacak? Çiftçi nasıl kalkınacak? Köylü nasıl kalkınacak arkadaşlar ya? Bana onu söyleyin. Ben şimdi Kocaeli'nin Akmeşe, Haydar Bey'in bölgesine gittim. Akmeşe ilçesine, köyüne gittim. Orada da hayvan pazarını kapatmışlar. Sütümüz para etmiyor. Perişan durumdayız dedi. Arkadaşlar Allah aşkına Sayın Bakanlarım zamanımız da kalmadı. Yani buna bir çare bulun. Süt fabrikaları kurun, et kombileri kurun, yem fabrikaları kurun. Efendim e, gübre fabrikaları kurun. Bakın size bir şey söyleyeyim. Elazığ'da, Elazığ'da e, pardon Mardin'de fosfat fabrikaları var. Gübre için. Yeraltı kaynaklarımız çok zengin. Hakkari'de keza öyle altın var. Erzincan'ın Ilıcı'da altın var. Ağrı'da altın var. Kars'ta
Sayın Öğüt lütfen. Sayın Öğüt. Lütfen Sayın Öğüt. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu. Kaldırın şunları.